Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Türkçemi bugün yediğim, katlettiğim bir gün oldu. Bugün dükkandaydım, çalışıyordum. Hatta şu an arkaya videosunu da koyarım. Bugün dükkanda bayağı bir yoruldum. 1000'e yakın bir delik deldim. Şu anda fitness'a gidiyorum. Ağırlıklı olarak kol girmeyi düşünüyorum. Araya da bence atacağım. Çünkü hani göğüslerimin şu sıralar bayağı güçsüz olduğunu biliyorum. Biraz daha güçlendirmem lazım. Şu an fitness'a gidiyorum. Saat gece 9 falan neredeyse şu an. Bir saat adam akıllı bir idman atacağız. Tükeniş odaklı. Biraz zorlayacağız bedeni. Hani 2-3 saatlik setli bir idman yerine tükeniş odaklı 2 set full bir idman atmayı düşünüyorum. İnşallah güzel geçer. Şu an yoldayım. Fitness'a doğru gidiyorum. Fitness'ta görüşürüz. Şu anda saat 9:10 geçiyor ve spor salonuna vardım. 50 dakika yapacağız. Yapılacak bir şey yok. 5 dakikada giyinme desek 45 dakika. <laughs>
Kanka elim titriyor ama. Bu adamın YouTube hesabı var.
Vallahi.
Vallahi. Kanka şimdi bu böyle videoya mı çıkılır? Arkadaşlar bir dakika, ben bugün bakayım. Oğlum ben PR attım lan. Kanka şimdi bak 70 ile 1 atıyorsun. 65 ile. Nasıl oluyor abi ya? Kardeşim başladı.
Arkaya set müzik. Disiplin. Disiplin.
Aga dur.
Her sabah kalkıp günaydın patron mu diyorsun?
Kanka kameramansan benim de çıkmam lazım.
Günaydın patron.
Aga yeter, 500 set mi atıyorsun ya? Bas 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 bas.
Ben bu hareketi hissedemiyorum.
Kanka.
Tamam.
Çekil aga. Aga çekil.
Kardeşim çık artık şu salondan ya. Kardeşim salonu kapatıyoruz.
Emre Hoca. Hiç yakıştıramadım ya. Emre Hoca. Hiç yakıştıramadım.
Oğlum kapatıyoruz.
Niye ben normalde de
Kardeşim. Oğlum burayı koymayan adam değil. Başla lan. Kanka eller titriyor yalnız.
Bir şey olmaz kanka, sıkıntı yok.
Kardeşim. Kanka.
Çatır çutur ses geliyor vallahi, inşallah bir şey olmaz.
Kanka lütfen sana.
Kardeşim sen bugün ne çalıştın?
Bir de sırttan çık biceps bizde.
Abi bu çocuk bugün bench yaptı.
Biceps.
Kardeşim sen bugün sırt mı çalıştın? Dön lan, dön poz ver.
Oğlum bisepsi arkadan görmesinler mi?
Lan dön de poz ver işte. Tamam kardeşim yeter. Nazar değecek maşallah. Şimdi kanka kamerayı bir çevireyim. Kamera nasıl çevriliyor amına koyayım?
Videoyu durdurmam lazım. O kadar kaliteli değil. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda saat 11.30. Spordan bayağı geç çıktım. Abinin biriyle oturduk, bayağı sohbet ettik. Çok iyi bir insandı. Hatta beni takip de ediyormuş. Bayağı sevindim. Kanalımız bugün 86 abone oldu arkadaşlar. Bundan dolayı sizlerden çok teşekkür ederim. Yani sizlere çok teşekkür ederim. Türkçem biraz kayıp şu an çünkü saat gece 11.30 ve dün akşam uyumadım. Bu olmayan enerjiyle de nasıl idman attım bilmiyorum ama idman bir tık güzel geçti. Toplam 4 hareket yaptım ama ikisini çektim. Hatta 3'ü de diyebiliriz. Antrenman gerçekten güzeldi. Şu anda telefonum şarjı 8. Ben işte 80 kilo ile 3 tekrar attım. Normalde biliyorsunuz benim PR'ım 80. Hani 80 ile 2 idi, 90 yaptım. Şu anda 80 ile hani bir set atabilme hayalim var inşallah. 75'te atabiliyoruz ama 80 yok. Kollar yandı zaten bugün dedim size yani. Dükkanda 1200 tane delik deldim. Hani 1000 de diyebiliriz de. 1200 tane delik delince tabii kol sürekli böyle böyle iniyor, matkapla deliyorsun. Sürekli öyle indiği için kolum da yorgundu. Ama bugün bahane yoktu. Bahane de olmayacak asla. Adam akıllı her gün idmanımızı atacağız. Şimdi arkadaşlar normalde bugün göğüs günü olacaktı. Efe hani benim arkadaşım. Çok yakın arkadaşımdır hatta. Efe dedi kanka gel göğüs girelim falan vesaire. Dedim hayır. Normalde biliyorsunuz iki önceki videom göğüs günüm. Hani sizi çok fazla sıkmak istemiyorum ama <laughs> konuşuyorum şu an. Bugün çok güzeldi gerçekten. Şu anda gece 11.30'u geçmiştir. Bakalım. 11.35 diyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani pes etmek yok. Bu yolda devam edeceğiz. Güreşe de devam edeceğiz. Aynı anda sanayiye de. Arkadaşlar bugünkü videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Of, tipime bak. <laughs> Bugünkü videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve formumdur işte vesaire video hakkındadır. Kendimi geliştirmem için yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.